Oo MÜPTO Baba.
Buyur MİÇE Baba.
Sabahtan beri seni bekliyoruz.
Hayırdır lan, niye lan dayı?
Neşe lazım dayı, neşe.
Neşenin kralı bizde lan dayı.
Patlat o zaman en kralından MÜPTO Baba.
Canlı bomba olur patlarım o zaman MİÇE Baba. MÜPTO Baba geldi yine, ayanlarım nerede? Ben de özledim ben de, neşenin kralı bizde. MÜPTO Baba geldi yine, ayanlarım nerede? Ben de özledim ben de, neşenin kralı bizde. Bir parça daha yine mi neşesine? Beni dinleyenler diyor müptezele. Ayan abi hayran kaldım sesine. Bir selfie yapalım gidelim merkeze. Oldu abisi gel yanıma takıl. Beni görenler peşime takılır. Neşesine hayat bizde farklıdır. O da seviyormuş gel bunu kandır. Seven sevildiğini bilmez kardeş. Nerede beleş kalbim oraya yerleş. Beleşe gelen malın tadı süzgeç. Keşke diye diye bakın olduk geç. Gidene üzülme gelene sevinme. Gelen de zaten başkasından gelme. Takmıyoruz kafamızı böyle şeylere. Çünkü alıştık biz de gidenlere. Müptezel Aydın şimdi dillerde. MÜPTO Baba diyor neşemiz sende. Tükür kardeştir eri lan size. Bunu böyle bilene sevgilerimle. Çatkıdı çatkıdı oynaşalım mı? Yine başladı mı manita dırdırı. Çekilmez oldun bay bay aşkısı. Ayrılık olmaz affet canısı. Cepte yok mu 5 kuruş? Lakin biz buna mecburuz. Kız gelir fakat yoksunuz. Ama biz böyle de mutluyuz. Fameler fameler face'ten dürtmeler. Instagram ilesiyle gelsin takipler. Şımarık şeyler kendini beğenenler. Sahte beğeniyle gelsin İngilizler. Çoğu insanda fame derdi. Takibe takip diyenler bitmedi fakir hesaplar. Onu da yaz abi yaza yaza bitmiyor besedi. Çoğu insanda fame derdi. Takibe takip diyenler bitmedi fakir hesaplar. Onu da yaz abi yaza yaza bitmiyor besedi.
Sen yaz çiz söyle MÜPTO Baba. 81 ilden destek var sana.
Eyvallah MİÇE Baba, duygularınıza eşlik edebiliyorsam ne mutlu bana. Allah'a emanet olun. Ben Müptezel Aydın. Sene 2018. Burası Adana Seyhan.